Evet değerli arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Bugün böyle güzel güneşli bir havada Başiskele Millet Bahçesi'ne geldik. Başiskele Millet Bahçesi'nde aylar önce kutu açılışını yapmış olduğumuz Saramonic kablosuz yaka mikrofonumuzun denemesini yapacağız. Önce mikrofonumuzdan şöyle kısa bir özet geçelim. Evet, mikrofonumuz böyle şirin bir kutu içinde. Kutumuz mıknatıslı, tık diye kapanıyor. 2 adet vericisi, bir adet alıcısı olan kablosuz bir yaka mikrofonu. 150 metre kadar çekim kapasitesi olduğu yazıyor özelliklerinde. Şu kutunun içinde şunları gösterelim. Evet, bir adet verici, bir adet daha verici ve bir adet alıcı mevcut. Aynı zamanda bir adet Type-C uç ve iPhone'lar için Lightning uç mevcut. Bunun dışında kablolarımız, bu kablo beyaz ucu telefona, siyah ucu mikrofona alıcısına takılıyor. Bu kablo DSLR fotoğraf makinelerine takılıyor. İnşallah sesim geliyordur. Bir adet bir tarafı tip C, bir tarafı da USB uçlu şarj kablosu ve iki adet dead cat mevcut. Şimdi mikrofonumuzu telefonumuza bağlayıp denememizi yapalım. Oradan konuşalım. Hayır, hemen şeyi söyleyeyim. Mikrofonumuzun mıknatısları çok sert, çok sıkı tutuyor. Bunları bu kıyafetin içine koyup mıknatısı mikrofon üzerine koyduğumuz zaman gayet sıkı tutuyor. Düşme tehlikesi hiç yok. Birbirine yapıştığı zaman ayırması da çok zor. Evet, burada durdurup ben şimdi telefona mikrofonu bağlayıp mikrofonu deneyelim.
Bunlar kutusundan çıkarılınca otomatik olarak hemen birbirine bağlanıyor. Şu anda gürültü önleyiciyi kapattım. Gürültü önleyiciler kapalı. İkisinde de. İkisi de hemen bakalım, bu da bağlansın. Evet, bu da bağlandı. Bağlanınca ışıklar mavi oluyor. Şöyle göstereyim. Bu ışıkları, yuvarlak ışıklar mavi oluyor. Belki gözükmüyordur. Güneş çok fazla. Gürültü önleyiciye şu mavi düğmeye bastığımız zaman gürültü önleyici devreye giriyor. Gürültü önleyici devreye girince dışarıdaki ortam sesleri en aza indirmeye çalışıyor. Evet değerli arkadaşlar, bu telefona bağlarken mikrofonları epey canım sıkıldı. Bizim telefonumuz tip C girişli bir telefon. Burada da tip C uç var ama bu tip C ucunu mikrofona taktım. Tip C ucuyla çalışmadı. Bu daha önceden duymuştum. Mikrofonlar iPhone'lara uyumlu. iPhone'larda sorun çıkarmıyor. Android telefonlarda bağlanma sorunları yaşıyor diye duymuştum. Ve tip C ucu benim Android telefonda çalışmadı. Çok canım sıkıldı. O kadar kişiyi dinledim. Şey yaptım. Kablosuz bağlanma şansım olmadı. Hemen ben şu mikrofonu mıknatısıyla, az önce söylemiştim sert diye, gerçekten mıknatısı o kadar sert ki hemen mikrofonumuzu yakamıza taktık. Yakamızda konuşalım. Diğeri de açık. Diğerini kutusuna koyduğum zaman hemen otomatik kutuya girince devre dışı kalıyor zaten. Kutusuna koydum. Bu açık. Ne anlatıyordum? Bu Type-C, tip C. Ben tip C diyorum. Type-C diye deniliyor genellikle. Bu ucun çalışmasını çok isterdim. O kabloyla uğraşmamak için hemen ucunu takar, mikrofonu kullanırım diye çok seviniyordum. Maalesef bu tip C ucuyla sesi bir türlü telefona alamadık. Ve ben mi alamadım yoksa Android'ler almıyor mu emin değilim. Ama sanırım böyle Android'lere uyumsuzluk sorunundan dolayı olmuyor. Mecbur kabloyu bağladım. Kabloyla çalışıyor. Şimdi Epey konuştuk. Fazla da uzatmaya gerek yok. Hemen ben mikrofona şu dead cat'leri de takıp bir deneyeyim. Gerçekten şu anda rüzgarlı burası. Rüzgarda etkili oluyor mu? Bir de onu deneyelim. Evet, şu anda dead cat'lerimizi de taktık. Çok olmasa da hafiften bir rüzgar var. Az önce bunlar takılı değilken rüzgar sesi geliyor muydu bilmiyorum. Şu anda ne durumda onu da bilmiyorum. Ancak bilgisayara yükleyip orada sesleri dinleyince göreceğiz. Bakalım bu dead cat'ler ne kadar işe yarıyor. Ben bunu kutusuna koyup bunu devre dışı bırakıyorum. Tek olan diğer mikrofonu, yakamdaki mikrofonla konuşuyorum şu anda. Durum bundan ibaret. Yalnız şu tip C uç işine çok canım sıkıldı. Bu iPhone'larla, iOS telefonlarla uyumlu. Bizim Android telefonlarımıza uymuyor. Evet değerli arkadaşlar, mikrofonumuzun mesafe testi için mikrofonu telefona taktım. Şu anda telefondan 7-8 metre uzaktayım. İleriye doğru yürüyorum. Mikrofonun teki takılı, teki kutusunda. Şimdi tek mikrofonla gideyim. Şu anda 20 metre falan uzaktayım. Ses nasıl geliyor bilmiyorum. Ben de merak ediyorum. Dönüşte sırtımı döndüğüm zaman nasıl çekiyor onu da bilmiyorum. Şöyle konuşayım biraz. Yüzüm dönük. Mesafe yaklaşık 40-50 metre. Yüzüm dönük. Sırtımı döndüm. Sırtımı döndüğümde de çekiyor mu bilmiyorum. Gittiğim zaman göreceğim. Evet, yürüyorum, yürüyorum. Bayağı uzaklaştım. Ne kadar uzaktayım? İşte belki 60-70 metre uzaktayım. Şimdi burada diğerini de çıkarttım. Diğerinde şey takılı değil. Dead cat takılı değil. Bakayım devreye girdi mi? Evet, bu da devreye girmiş. Bunun da sesi geliyor. Şöyle bir de tekrar sırtım dönük. Acaba çekiyor mu? Bir de buradan böyle konuşayım. Zaten bundan daha uzağa gidip de konuşma ihtimali zaten yok. Şu anda bilmiyorum, 70-80 belki uzaktayım. Evet. Yürüyorum.
Yürüyorum çimenlerin içinde. Şöyle bir durup sırtımı döneyim. Çift mikrofon sırtımda çekme durumu nasıl? Hani bedenimiz engel oluyor mu? Yürüyorum çimenlerin üstünde yaralıyım. Üstünde yaralıyım. Üstünde yaralıyım. Bir de türkü söylemiş oldum. En azından küçük bir bukle. Evet, bu diğerini kutusuna koyuyorum. Şu anda tek konuşuyorum. Fazla uzaklara gitmeye gerek yok zaten. Bunu koyup da biz ne kadar uzaklarda konuşacağız? Diyelim ki bu kadar. Evet. Çimenler de bayağı büyümüş. Ayaklar batıyor. Yürümek zor. Biçilecek hale gelmişler. Ne zaman bu kadar büyüdü bilmiyorum. Evet değerli arkadaşlar, mikrofonumuzun mesafe testi de bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize hoşça kalın diyorum.